Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Orhun Topkaya. Kanalıma hoş geldiniz. Sizleri sevgiyle selamlıyorum. Nasılsınız? İyisinizdir. Şükür ben de iyiyim. Evet, bugün evdeyiz. <laughs> Aslında bugün koyuna gidecektik. Bugün hayvana gidecektik ama yine evde kaldık. Ee, bugün üç beş tane olacak olay var. Ben size anlatayım hemen. Öncelikle buzağlarıma falan bakayım. Bunlara saman balyası çıkacak. İşte ortalık toplanacak. Bundan ziyade biz evin camlarını değiştireceğiz. Bir iki ay önce buna karar verdik. Babam e, bir, bir buçuk hafta önce keçilerden sattı. Keçilerden birazcık feragat ettik, dedik bunlardan satalım. Yoksa içerilerde donacağız. Annemin tabiriyle be Basri içeride yel dönüyor diye. E, haklı yani. Şimdi çürümüş e, perdeleri falan camların. Biz de P V C taktıracağız. E, bakalım gelecekler mi gelmeyecekler mi? Bugün geliriz. Dünden ötürü dün, dün bugün dediler bugün geliriz falan fişman. Onları bekleyeceğiz. Babama dedim sen kal dedim. Ben anlamam dedi. Pek de uğraşmak istemiyor sanırım. E, ben hayvana gideceğim. Sen bak ilgilen dedi. Ben de yine evde kaldım. Yoksa bugün güzel bir şöyle e, koyunda yemek videosu çekecektim ama e, <laughs> yine nasip değilmiş. Öncelikle saman balyası çıkaralım. Saman balyemiz kalmamış. İneklere, buzağlara saman balyası çıkaralım. Sonra şuradaki te- pislikleri temizleyelim. Pislik değil, gübreleri temizleyelim. Ondan sonra işimize bakalım arkadaşlar.
Geleceğim.
Haydi geleceğim kızım. Bekleyin. Ben size güzelce ne yemle saman çıkartayım. Hatta fi balyası de çıkartacağım. Artık kışlık depoları açma zamanı. Bu arada e, bayağı kuvvetli bir rüzgar var. Biz kaba yel deriz. E, ya yağartır e, ya da yağarttır. Yani yağmur yağar sonucunda e, o rüzgar esiyor. E, evet. Bunlar da yemişler. Bu arada bunların kenarlarını abi yuvarlat diyenler var. Şu anda herhangi bir sıkıntı yok. İneklerin boğazlarına zaten çok gelmiyor. Herhangi bir problem de yok. Ama e, yani oval olsaydı olurmuş adam. Doğru söylemiş. Birazcık şu köşelerden kırmak lazım. Neyse. Şu şeylerden bir yok. Önce bir saman balyası çıkaralım arkadaşlar. Bayağı rüzgar var. Haydi bismillah arkadaşlar. Artık balyeleri açma zamanı geldi. Ben dışarı bir yirmi otuz tane balya yuğmuştum. Onlar bittiler. <laughs> Artık şuradan başlayalım usul usul. Bunlar sap balyemiz. Diğer taraf saman balyeleriydi de nasıl çıkacağız buraya? <laughs> Şöyle. Evet. Şuradan elimizi sokarsak şuraya. Dışarı yuğmanın tek sıkıntısı arkadaşlar. Şey, e, istifi kolay ama alması zor. Bir açsak bir daha açacağız. Geri doğru düşüyor, kamera düşüyor.
Bana ne?
Araya ipe mi girdi anne?
İpi çıkardım ben, en altına dayandı. Araya ipten kurtuldu. Ha.
Tamam elleme, dursun öyle.
Duruyor. Öteye gelmiş ya. Orada. Orada orada.
<laughs> Arkadaşlar yazın uğraştık, istif, istif ettik. Şu anda da geri yemek için hazırlıyoruz. Yani bunun için istif ettik tabii ki de. Oh yoruldum be. Ya yarın köpek salıyor. Yarın şey yazın uğraştık dediğim gibi dizdik dizdik. Şu anda da yedirmek için hazırlanıyoruz. Hadi bakalım şunları götürelim. Ona göre. Hoppa, tam bir balyelik. Kapılar. Eyvah boka bastık. Şunları sileceğiz. Bu arada gerçekten bayağı rüzgar var. Yağmur gelecek herhalde. Evet. Şimdi. Geliyorum geliyorum. Vereceğim kızım, vereceğim. Size güzel mama yapacağım şimdi, bekleyin. Nay nay nay. Nay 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 nay. Nay nay nay. Nay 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 nay. Bu arada arkadaşlar buzağlar için e, öne şey yapacaktık. Neydi o? Demir yapacaktık. Bariyer yapacaktık. Onu yapamadık. Bakalım bu aralar yapabilirsek onu da yapacağız. Holluğun içine girmesinler. Ahırın içine girmesinler diye. Arkadaşlar iki tane saman, bir tane fi balyesi çıkardım. Şöyle bismillah bir tanesini açayım fi balyesinin. Zaten bir tane çıkardım da birini e, çıkaramadım. Bir tane de yeterli. Şimdi <laughs> biliyorsunuz biz bunları tarladan eve taşıdık. Şimdi ineklere vereceğiz. Yine evden tarlaya taşıyacağız. Nasıl olacak derseniz bunları yiyecekler, gübre çıkaracaklar. Biz tarlaya yeniden gübreyi götüreceğiz arkadaşlar. Yani bizim e, dolaşım aynı şekilde tarladan eve götürüyoruz. Evden ineklere veriyoruz. İnekler e, gübre yapıyorlar. Gübreyi tarlaya götürüyoruz. Dolambaç bu şekilde devam ediyor. E, neyse. Şimdi fiinin kalitesini ben size göstereyim. Bakın bunlar çadırın dış yüzeyine gelmesine rağmen iç balyeler değil. Çadır birazcık Bunların rengini almış. İç tarafları nasıl bakın. Çiçekleriyle dağıtıyor. Görüyorsunuz değil mi? Yeşil yeşil. Şimdi buzağlarımıza verelim. Haydi bismillah. Arkadaşlar. Sana verelim. Bu senin. Fi balyası fi. Yeşilken veriyordum ya, bu da kuru hali. Şöyle açalım. Nasıl? Güzel mi? Bu da yemin. Tamam. Diğerine de verelim. Fi balyasının arkadaşlar kötü bir yanı diyelim. Yani kötü yanı demeyelim aslında da. E, hayvana çok su içiriyor. Bunu verdikten sonra hayvana gerçekten çok su içiriyor. Küçük kuzulara da vermiyoruz aynı zamanda. Su yakar diye. Sizi gidiler sizi. Gel. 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 Al. Hani. <laughs> Afiyet olsun bakalım. Bu birazcık Tosun Paşa, Tosun Paşa. Şimdi arkadaşlar e, arpa kırmalarının olduğu yere geldim. Arpa kırması çıkaracağım. İneklere verdiğimiz arpa kırması bitmiş. Şunu diyeceğim. E, koyunlara daha biz kıştan çıktığımızdan beri işte hiç yem vermedik. Balye de vermedik, saman da vermedik. Onlar şu anda meradan e, ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Sadece işte e, vitamindir, yalama kofası diyoruz ya biz, o jellerden falan aldık verdik. Ama ineklere ben koyunlara kırdırmış olduğum arpanın yüzde yirmi beşini inanın verdim. Bu zamana kadar daha hiç yemi kesmedik. Ee, kıştan kalma bir çavdarımız vardı. Komple kırdırttırdım. Bak onu bitirdiler. Şimdi e, yeniden kış için hazırladığım e, arpa kırmalarından veriyorum. Yani inekçilik yapanlar e, mera için merayı çok değerlendiriyorlar mı, değerlendirilemiyorlar mı bilmiyorum. Bende iki tane inek var. E, meraya salmamıza rağmen yem vermesek inanın cesetleri çıkar. Ama koyun hayvanı bizim burada öyle değil. O yüzden sürekli yem veriyoruz. Bir şey diyemeyeceğim. Bakın balye bile onlara en önce başladık. Neyse <laughs> yapacak bir şey yok. E, sonuç itibariyle altına oturduğumuz zaman e, sütünü sahip kendimize yoğurt peynir yapıyoruz. Bizim için bu önemli. Biz zaten kendimiz üretiyoruz arpayı. Şuradan bir çuval arpa çıkarayım da e, akşama hazırlayayım arkadaşlar. Bakın arpa kırması değil aslında ezmesi. Bunu ben fabrikaya yaptırdım. Görüyorsunuz değil mi? <laughs> Neyse bir çuval daha açtık. Yani bir çuval altı gün yedi gün gitmiyor yani. Artı içinde paletyam artı şey olmasına rağmen. Ee, küspe olmasına rağmen şimdi fi balyesi de veriyoruz. Şimdi arkadaşlar dışarıda işlerim var. Bir iki e, mimzeri falan yıkayabilirim. Camcıları bir arayayım bakalım. E, camları değiştireceğiz. Bakın görüyorsunuz değil mi? Buraları yani artık yapanlar nasıl yaptılar, nasıl yettiler bilmiyorum da. İyi, eyvah eyvah. Dedi gelmezseler size göstereceğim diye camı da kırdık. <laughs> Şimdi e, çürümüşler haliyle eski camlar ama eğimi iyi verememişler. Eski ustalar diyelim şeyi iyi verememişler. Şuralara değiştireceğiz bu camları. Gelirseler heyecanla bekliyoruz. Bakın. Annemin dediği kadar var. Rüzgar estiği zaman içeride e, rüzgar dönüyor. Kapatalım da soğuk olmasın. <laughs> Neyse gelsinler de bakalım bakalım nasıl değiştirecek. Arkadaşlar boş duranı Allah sevmezmiş. Ee, biz de ustaları beklerken azıcık şöyle uzandıydım. Yuvak tamiratı varmış. Onun için çağırdılar. Zaten kepçede takılı. Şimdi yuvağı kaldıracağız. Onu koyacağız falan pişman. Hızlandırayım izleyin.
Bekle, bekle.
Girdi girdi deliklere.
Çektim. Yapıştır.
sekiz dek.
Niyaz çek. Dur Muammer abi.
Sen dur amca. Niyazi.
Dur. Yapıştır. Zaten ta sen çek.
Civata de.
Dur. Tamam. Bırakın. Tamam.
Ho. Tamam.
Sen benim bu
<laughs> Şimdi arkadaşlar yapılan sistem şu. Ee, şuradaki tekerlek parçalanmış. Buradaki bir tane tekerlek değiştirdik. O biraz geniş olduğu için sığmıyor. Sıkıştırmak lazım. Germelerle bunu buraya sabitledik. Evet, gırgırlarla çektik. Ben de buradan yukarı kaldırdım. Bence güzel. Oldu mu Niyazi?
Usta benim.
Kim akıl etti bunu?
Tabii ki de ben.
Jant kapağı.
Bunları sıkmana gerek yok. Şu ötekilerini sık.
Acaba Niyazi gırgırlar kaç kilo çekiyorlar?
Orhun.
Efendim amca.
Azıcık yere değdiysene.
Azıcık indireyim mi?
İndi de bak şu yanak ortalasın değil mi?
Salayım.
Al al al. Ha hop.
Camcılar gelmiş arkadaşlar. Aradılar. Şimdi eve doğru gidelim.
Tamam.
Evet arkadaşlar, Hüseyin abimiz gelmiş. Kolay gelsin ustam. Parçalanacak ha?
Çıkmadı. Silikon var.
Evet ben çok... Aman sen kendine dikkat et. Ee, rüzgar aldığı için kendim silikon yap dedim abi ben onlara.
Parça parça oldu bak.
Sen kendini kolla da. Yakacak odun.
Hı hı.
Anne, ne? Kapıyı bir yastık bir şey yok.
Oho.
Hadi ha, şunu şöyle bir alın sen ya.
Atayım mı arabaya? Yani at aşağı abi.
Burada, araba uzak kalırsın orada.
Sen at aşağı bunları ya.
Yani oradan yağ yolunu alınca bu yana atıyor.
Tamam. Orayı da atabilirsin. Orayı da atabilirsin abi.
He?
O kırıkları o, o tarafa da bırakabilirsin. Sıkıntı yok. Camları büyük yapmışlar değil mi yalnız, değil mi?
İyi değil mi?
Yani iyi yani. Büyük cam. Direkt doğayla iç içe. Bah. Acayip rüzgar var bugün de.
Evet.
Dün gelseydiniz daha rüzgarsızdı.
Şimdi her gün aynı yerlerde işimiz var ya, ayrı ayrı.
Evet.
Mecbur yani sıraya göre gidiyor.
Bayağı o köpük sağlam bir şey demek ki. Baksana. İki sene, üç sene oldu ben onu sıkalı.
Kapı iyi olur ya.
Bir şekilde yalıtımı sağladık yine.
Tabii canım. Orada camda var bak, ayağına gelmesin.
Gördüm gördüm abi.
Cenab-ı kırık geçirmiş bir şey koymamışsın ya.
Ha?
Ne oldu abi?
Köpük sesi mi? Sobadan mı geldi?
Sobadan geldi, sobadan geldi.
He. Ben de arkamda köpük patladı zannettim.
Yo yo. <laughs> Sobada su kaynadı abi.
He.
Çay oluyor demek.
Ha, döküldü şey. Su mu döküldü sobanın üzerine?
Ee, ben hazırım artık, çayı demle diyor yani.
He. Ustalar burada diyor ha.
Aynen. Bu basınç yapıyor mu abi o köpük? Bu çok sıktıkları zaman kapıları bile şişiriyor herhalde.
Tabii ahşaplar daha çok pişirir.
Şimdi arkadaşlar dış çerçeveye köpük. Ondan sonra da e, alçıpan falan olacak. E, şey alçıpan diyorum. Alçı olacak.
Alçı.
E, binanın duş yüzeyine de sıva yapılacak. Sıvayla yalıtım yapılacağı için e, alt mermerler gelmedi. Şimdi bu bir parça buraya, bir parça buraya da mermer gelecek. Aynı zamanda bu binanın dışı da sulanacak.
İçten dıştan mermer.
Abi ne kadar çok çıkıyor bir tanesinden.
Yani aslında bu kadar sıkmamak gerekiyor da.
Evet.
Mermer olmayınca sen mecbur üşüyeceksin.
<laughs> Mermerler gelesiye zatürre, zatürre oluruz abi burada.
Evet. Mermeri yani. Ne yapacaksın? Bez mi çıkacağım buralara? Mecbur köpük sıkacağız. Ya hepsi böyle olursa köpüğümüz yetmeyecek. Var mı burada malzeme alabileceğimiz bir?
Seyit Gazi'de var da araba işte arabayla gider alırız her bir şekilde. Ye
Hüseyin baba orayı ben bir ölçüversem Ekrem abi yanında.
Benim araba da benim yanımda değil ya.
Yani arabadan araba gitmesinin bize bir faydası yok ki.
Süpürge geçtim var kendine.
He?
Süpürge geçtim mi? Etmiyor abi, dikkat etmiyor.
Evet.
Neden dikkat etmiyor? Sosyal mesafeyi korumuyorlar yani.
Şimdi arkadaşlar bu camı da kıracağız. E şöyle vişnelere karşı. Bunu da çıkaracağız yani, kıracağız derken bu da değişecek. Kaç cam? beş cam mıydı abi?
Beş.
Kaç şeker içiyorsun abi? Düşsün düşsün. Kaç şekerli içiyorsun? Şimdi bakın bizim bu e, taraflar suvasız.
İki tane yeterli.
Şöyle göstereyim ben size. Bu duvarları da suva yapacağız. Evet, diğer camımız da bu. Bakın şu anda köpüklemiş abi. E, buralara mermer gelecek. Bu tarafa sıva yalıtım yapılmayacak. E, diğer taraf. bir, şöyle bir, iki, üç cephe e, yalıtımla sıva olacak ama önce camları takacağız dediğim gibi. Hadi bismillah.
Ha oraya poşetiyle dursun.
Şu camı kapatayım, ceyran yapmasın. Şey.
O Sevda işe gideceksin ha da.
Yapmam hazır ol.
Çerçeveleri takınca bile içerisi ısındı değil mi abi?
Yani mo,
<laughs>
Camlara gerek yok oğlum.
mo, moralmen.
Gel abi buyur otur. E bana neresi? Ben de ben şuraya oturacağım.
Şey, şu mutfaktan yan tarafa kapıyı yanına oturacağım.
Tamam şöyle koyalım biraz.
Kapatıverin. Hadi afiyet olsun abi. Ben de elleri yıkayayım. Çok şükür elhamdülillah. Karnımızı doyurduk. Şimdi vidalar atılacak, camlar da atılacak. Camlar da burada. Yine inşaat işi. <laughs> Bunlar aşağı sabitliyor.
Tabii. Bunlar çöp o var da istemez de. Yani her ihtimale karşı.
Evet.
Yoksa yani istemez.
Şimdi bu köpükleri ellemeyeceğiz arkadaşlar. Buralara me- mermer geleceği için.
Altlar kalacak.
Şimdi buralar kesilip alçı olacak.
Yanları keseceğim ben. Alçı olacak.
Altlara mermer gelecek daha. Abi camı kapat, ceyran yapıyor.
Camı kapat camı. Açık olmasın.
Ceyran yapıyor ceyran, camları kapat abi.
Ceylan yapıyor.
Şimdi dam, camları takıyoruz arkadaşlar.
Ha?
Vidaları attık.
Yemek için mi?
Hop ver abi.
Düşmesin. Şöyle bırak hemen abi.
Evet.
Çocuğa ya, tamam sen git biz gelelim. Bir tepsiye koyalım madem. Sevda. Ha, pilav götürelim, suyunu götürelim oraya.
Aa, şey gibi. Puzzle gibi.
Aman kızım çok kötü.
Hemen çıkıveriyor.
Sevda şuradan bir tabağa koy.
Arkadaşlar hemen camları oturtturacağız. Camları kapatacağız. Ceyran yapıyor. Bu arada hava da kararıyor abi. Evet, bir camı taktık arkadaşlar. Şimdi çift cam. Zaten o yüzden yalıtım yapıyor. Aradaki hava boşluğu içeriye soğuğu geçirmiyor. P V C'lerin arasında da yalıtım var. Şak diye oturdu bak abi. Evet, hadi bismillah. İlk cam. Bitirdin mi abi sen?
İki, şey, iki tane kaldı.
Ha?
İki tane kaldı.
Evet, hadi hayırlı uğurlu olsun. Birinciyi taktık, ceyranı kestik arkadaşlar.
Şöyle de bir sistemimiz vardı.
Evet.
Üstten açılma.
Şimdi sineklikte olacağı için üstten alttan atacağız.
Tabii sinek de oldu. Bu da kitleme sistemimiz.
Hadi bakalım.
Hı.
Sıcacık oldu. Şimdi ceyranı kestik. Şimdi diğer taraflara. Arkadaşlar yapıyorlar ya böyle. <laughs> Videolarda.
Şimdi arkadaşlar bu taraflara e, mermer geleceği için dış yalıtımla beraber e, bu kısımlara ellemeyeceğiz. Yan taraflara abimiz alçıpan çekiyor. Ama şu tahtalardan kurtulmamız lazım. Şundan da kurtulalım. Allah şimdi donup kalmalar kalmasın.
Lokmanın işi yok.
Buyur abi. Ben şu kendileri çıkıp orayı sıkı veriyorum.
Şu e, öbür cama da dıştan sıkıvereyim de getir de.
Tamam, şuna şey yapayım ben. Tamam değil mi? Zaten çeme...
Ya sok, sok içine sok. Ha, tamam ha. Tamam geçsin öbür tarafına.
Tamam. Allah. Ben de yapmaya çalışıyorum ya. Oldu sence?
Yani. Tabii canım olur olur.
<laughs> Abi terledi. Camı takınca, ceyranı kesince içeride soba da yanıyor arkadaşlar. Ter mi bastı abi?
Vallahi terledim ya.
Cam kutusunu nereye koydun?
Camları söken var geriye.
Camları şuradan iki üç delik açmadan olmayacak abi. Biz alıştık ötekilerine. Bunlar boğuk geliyor.
Evet, doğru söylüyor.
Rüzgar, rüzgar kesilince bir değişik oldu ya.
Güzel oldu.
Yalnız alçıyı da abimiz eline sağlık. Dediğim gibi altlar ellenmeyecek. Mermer gelecek oralara. Mermer. Denizlik gelecek.
Gelsin aşağıları yapmayın.
Camın önüne deniz koyacağız değil mi abi?
Evet. Ben aşağılara da yapacağım da fazlasını alırlar yine ya.
Tamam.
Alsınlar geriye.
Evet arkadaşlar, cam çerçeve işi bitti. Alçılar çekildi. Abilerimiz şöyle uğurlayalım. <laughs> Elinize sağlık, sağlık abi. Böyle yağmur geldi siz işi.
Sen de sağ ol.
Gerçi çabuk oldu.
Ya önemli olan bizim işimiz değil. Senin işin önemli olan.
Tabii ki.
Islanmasını istiyor.
Islanmadı ıslanmadı abi. Zaten çabuk oldu ya. Biz
Çabuk ol.
üç saat bile sürmedi toplamda yani.
Hadi görüşürüz kardeşim. Güle güle oturmak
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz abi.
nasip etsin.
Hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
İnşallah yalıtımdan sonra ben size resim de atarım.
Orhun telefon var burada bizde.
Tele- telefon varmış abi. Camı açarsan telefon varmış sizin. Hani?
Kimin abin herhalde o.
Dedenin galiba. Abinin telefon.
Adam telefonu unutuyor ya.
<laughs>
Var mı öyle bir şey?
Abim hayırlı yolculuklar. Tekrar hakkınızı helal edin. Yalıtımdan sonra ben atarım bakalım nasıl duracak. Hadi görüşürüz. Çıkarsın değil mi? Çekeyim mi traktörü?
Evet arkadaşlar, camlarımızı taktırdık. Bence gayet başarılı ve güzel oldu. Ee, annemin de istediği gibi oldu. İnşallah sıcacık otururuz. Güle güle oturmak, böyle neşeli neşeli oturmak nasip etsin Rabbim. Ee, şimdi bunlar bitmedi tabii ki. Dış yalıtım, cephe kaplama yapacağız. Niye diyeceksiniz? Ee, yani evet. otuz otuz beş senelik evler ve dişleri gördüğünüz gibi sıvasız. Az önce de gösterdim. Yarıklar var. Bunları doldurmamız gerekiyor. E, cam çerçeve işinden sonra, bu arada yağmur yağıyor. E, cam çerçeve işinden sonra onlara da bakacağız nasip olursa. E, koyunların çadırlarını, ineklerin çadırlarını V I P yaptık. Yani kaliteli yaptık ki kendimiz, kendimiz için de e, kendi yaşam alanımızı da sıcak yapalım değil mi? Sıcacık oturalım. İçeride rüzgar esiyordu annemin dediği gibi. E, zaten camları da gördünüz, çürümüş abi, nasıl durmuşlar değil mi? Neyse, Allah'a çok şükür onu da başardık. İnşallah daha neler neler başaracağız. Bu ara böyle. <laughs> Hakkınızı helal edin, hayvana gidemiyorum. Ee, yemek videolarına biraz ara verdik. Şu yalıtımcılar gelesiye kadar hayvana gidebilirim. Bu arada acayip yağmur yağıyor. Hadi bakalım, görüşürüz. Allah'a emanet olun. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın diyorum. Evet, dondum abi, dondum. Yalıtımdan sonra mükemmel olacak, mükemmel. Sıcacık oturacağız. Hadi bakalım.